Yedinci sayfa. Orada bir köşeye bırakarak gitti. Ayakta duran ve aşiret adeti vecihle misafirlerine lazime-i ihtiram, yani saygı göstermek, ifa eden reis sordu. Ağam, nereden gelip nereye gidiyorsunuz? Biz şehirdeniz. Ava çıktık, bir şey uğramadık. Yine şehre dönüyoruz. Bu akşam burada kalsanız, bir aşiret ekmeği yeseniz olmaz mı? Şehirde babamın haberi olmadan burada kalamam. Çünkü merak eder. Babanız kimdir? Kastamonu Beyi Rıza Bey. Aşiret reisi misafirlerinin misafirinin o havaliye hükmeden, hükmeden zatın oğlu olduğunu anlayınca ikramını daha ziyade artırdı. Hemen çadırın kad- kadınlar tarafına geçerek zevcesiyle kızına misafir misafirin derebeyinin oğlu olduğunu haber verdikten ve çabuk kahve yapılmasını tembih eyledikten sonra avdetle dedi: Beyim, af edersiniz. Sizi layık olduğu gibi karşılayamadım. Eğer çadırıma gelecek, geleceğinizi bilseydim ona göre hazırlanırdım. Kusuruma bak bakmazsınız. Ancak rica ederim bir acı kahvemizi içmek ululuğunda bulunursunuz.
Necmettin Bey kahveyi de Emine'nin getireceğini, bu vesileyle kızı bir kere daha göreceğini düşünerek teklifi kabul eyledi ve dedi: Peki ağa, bir kahvenizi içeriz. Fakat siz benim kim olduğumu anladınız. Ben de sizi tanımalıyım. Kendinizi bana tanıtınız. Yedinci sayfada bu şekilde.